Bir yakınımızı kaybettiğimiz zaman üzülüyoruz. İşte çok seviyordum onu. İşte ağlıyoruz, üzülüyoruz falan. Eğer insanlar ölmese, yani ölümsüzleşseler her taraf insan olur. Her taraf. İnsan vücudu belirli yaştan sonra, mesela 50 yaşından sonra duraklama başlıyor. 50 yaşına kadar vücutta bir gelişme oluyor. 50'li yaşlarda artık bu durağanlaşıyor. Sonra da fiziken çökmeler başlıyor. 50 yaşından sonra, 60 yaşından sonra başlıyor artık. Bu işte kamburlaşma, insanların yani öne doğru eğilmesi, yani boyunun kısalması, hep buna bağlı, fiziki şartlara bağlı. Fakat insanların ölmemesi o apayrı bir şey. Çünkü hep görüntü kirli olacak yani. Yaşlı olduğu için 700 yaşında adam, 900 yaşında adam, 1100 yaşında adam derken adam kadın. Yani insandan kımıldayamaz. Yani bir tarafa kımıldayamazsın. Ve bu kadar insana da yiyecek yemesi gerekir. Bir şey yemesi gerekir. Zaten mümkün değil. Her taraf insan olacağı için bu kadar insana ev yetmez. Yani barınma yeri yetmez. O kadar yani düşün, binlerce yıldan beri insanlar ölmüyor. Yaşamaya devam ediyorlar. <laughs> Sokaklar, görebildiğin her yer, her yer, her yer insan olur. Sırf görüntü kirliliği. İnsan normal sosyal yaşamda yaptığı hiçbir şey yapamaz. Bir kere yemek yemeyi gerçekleştiremez. Yemek yok. Çünkü çevresinde anası var, babası var, danası var. İşte onun babanın babası var, babanın babası var, dedenin babası var, dedenin babasının babası var, annesi var, çocukları var. Ondan sonra <laughs> bu kadar insana <laughs> ne yiyecek yeter, ne barınma yani ev yeter, ne iş yeter. Zaten gidemezsin ki insandan yani araba da kullanamazsın. Yani insan şu anda sosyal yaşamında yaptığı hiçbir arabaya binemez. Çünkü her tarafı insan dolu. Yollar falan insan dolu <laughs> olacak. Spor yapamaz. Spor kimin aklına gelecek o zaman? Her taraf insan. Yani onun için yani insan sevdiğini kaybettiği zaman o kadar çok da üzülmemeli. Çünkü bu işte yaşamın kuralı. Bir taraftan büyükler ölürken çocuklar doğuyor. Tam denge sağlanmış yani. Tamamen sağlanmış. Yenisi doğuyor. O da bir süre yaşıyor. Yaşayabildiği kadar, Allah'ın verdiği süre kadar yaşıyor. Ve bu şekilde devir daim oluyor. Fakat şimdi yani eskiden hakikaten üzülürdük. Yani hiç şeyi düşünmezdi insanlar. Hani babamdan, annemden miras kalacak. İşin o kısmını düşünmezdi. E, öyle bir şey yoktu insanların kafasında. Hani gerçek üzülürdü. Bilmiyorum hesap yapan insanları da. Fakat şimdi rahat edebilmesi için ölse de diyor rahat etsem. Yani anne baba için ölse de diyor ondan kalan şeyle ben rahat etsem diye. Yani timsah gözyaşları döküyorlar. Onun için fazla da ölenlerin arkasından fazla da üzülmeye gerek yok. Zaten kurtulmuş oluyorlar bu dünyadan. Bu dünya böyle değildi. <laughs> Ama bu dünyayı biz kirlettik. Onun için hepimiz nasibimizi alacağız. Üzülmeye değmez. Her yerin insan olduğunu düşünürsek kimsenin ölmediğini.